Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son hatırlarsanız son bölümde yükümüzü bırakmıştık. Ve ben onun üzerine yine bir yük aldım. Yüksek basınçlı sürgülü vana taşıyoruz. 19 tonluk. Travende'ye gidiyor işte yük. 3000 euro da yükün ücreti var. 200 kilometre gideceğimiz yol. Tırımız bu şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam 400 beygir aynen. 400 beygir yeni kasa bir MAN. Şöyle arkadaşlar tırımızı bir çalıştıralım. Sesini de duyun. Ve şöyle tırın içine geçip yolumuza çıkalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Son videoya gelen ilginizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Hani ben şöyle bir şey düşünmüştüm. Son videodan sonra video çekmeyecektim ETS'de. Hani ilgilenmiyor diye düşünmüştüm. Ama sizin sayenizde şu an ETS'de video çekiyoruz. Hepinize ayrıyeten de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yakında kanalımızda, yani yakında demeyeyim, her gün 17.00'da canlı yayınımız mevcuttur. Siz de canlı yayına gelip benle beraber oyun oynamayı fırsatını kazanabilirsiniz. Şuradan bir ayar yapmayı unuttum. İzninizle hemen 2 dakika şunu yaptık. Da şu niye o kadar kısık? Bir dakika. Varsılana dön desek. Şuradan yüksek güç modu. Tamamdır. Hemen ayarımızı da yaptık. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Okullar nasıl gidiyor? İnşallah güzel gidiyordur. Bu videoyu 29 Ekim gününden bir sonraki gün yayınlayacağız. Yani siz o gün izleyeceksiniz aslında. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız mübarek olsun. Yani kutlu olsun. İnşallah tatiliniz güzel geçmiştir. Çoğu kişinin yazılı haftası. İnşallah sınavlarınız da iyi gidiyordur. Videolarımızdan, serilerimizden keyif alıyorsanız bir like atıp bir abone olmayı unutmayalım arkadaşlar ki hani videolarınız daha hızlı gelsin.
Ya Amerikan Truck Simulator'dan çıkıp buna girince çok değişik hissediyorum kendimi ya. Şöyle şu gelmeden dönersek. Şöyle döndük. Basıp gidelim artık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Discord kapatıldı. Discord kapatıldığından belli hani oyun oynayacak çoğu arkadaş nerede konuşacağını, nereye güveneceğini pek fazla bilmiyor. Gidip saçma sapan uygulamalar yüklüyor. İşte sırf oyun oynayabilmek için arkadaşlarıyla. Arkadaşlar bunların hiçbirine gerek yok. Neredeyse %90. Evet, %90. Neredeyse çoğumuz biliyordur ki Skype diye bir uygulama var. Hani Skype uygulamasından yani güvenilir de aslında Skype bir nevi. Hani oradan da konuşabilirsiniz. Hani ping falan da çıkmıyor oyunlarda. Biz yayınlarda Skype'tan konuşuyoruz. Çok sorun oluyor. Önümüzdekine de vurduk. Ama hasar almadan ilerleyeceğiz. Dayı ben seni nasıl geçebilirim ki? Dayı gözünü seveyim bir gabas da git ya. Arkadaşlar bu arada size bir sorum olacak. Şimdi ileriki bölümlerde tır alacağız. Tırımız modlu mu olsun? Yoksa oyunun orijinal tırı mı olsun? Ben oyunun orijinal tırını alacağım şimdilik. Ama hani diğerki bölümlerde modlu alırsak modlu alırız. Sıkıntı olmaz. Sen şimdilik dediğimde siz bu videoyu izlerken %90 o haftanın tüm videolarını çekmiş olacağım. Bu videodan sonra diğer videoya geçiş yapacağım. Ondan dolayı da hani tırları almış olurum ben %90 söyleyeyim hani. Çok emin değilim. %90 söyleyeyim. Hani siz yorum olarak yazarsanız en azından kendi kullanacağımız ikinci bir tır alırız. Onu modlu veya modsuz alırız.
Elimde şöyle güzel Axor modu var. Yani mod güzel, kaliteli. Ben sevdim. Ondan dolayı onu da alabiliriz. Başka sizin önerdiğiniz mod varsa onu da alabiliriz. Dayı ben şöyle sarı diyelim ya. Şu dayının önüne kırdık ama küfrettiyse de şans artık. Ama şöyle bir basmamız lazım. Jet. Bir önceki videoda jet'e kalkmıştık. Şöyle ben en sola bile atlarken yani yanlış bir tuşa bastık. En sola atladık, evet. De bu tır niye böyle bir şey yapıyor ya? Vitesi niye yüksek tutuyor bu ya? Kaç lan kaç! Jetçi geliyor lan. Hatta bir düşük vitesi de yer bu. 10. vitesi yer. Ne oldu lan, tırla geçiyorum. Senin ne oldu? Şöyle basalım, yağdıralım bir güzel. Bu yükümüzü de hızlı bir şekilde bırakalım. Artık biz jetçiyiz ya kardeşim. Artık bir namımız var. Jetçi olarak devam ediyoruz. Şöyle hızlı hızlı gidelim. De bu araba yani 400 beygire 40 16 ton. Hani tır bir 15-16 ton, yük 15-16 ton. Yani toplamda 30 ton falan araba çekmiyor ve yolda kaza var. Ama beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Ben şuradan basıp giderim daha. Şöyle bir daha hızlı kayıtımı aldım. Çünkü ileride helikopter olunca bazen geçiliyor, bazen geçilmiyor helikopter olunca. Ondan dolayı hızlı kayıt alıyorum. Yani şöyle yakınlaştırdığımda hiçbir şey gözükmüyor. Bakalım. Bakalım ne olacak. Yanımızdan araba geçtiğine göre hiçbir şey yok bu yolda. Araba geçmese şüphelenirdim bir. Şöyle benim farlarım tamam, açtık şöyle. Dedim yani arabanın geçmesi çok önemli değilmiş. Ve araba da burada, onlar orada kaza yapacak. Şöyle basalım da bu tır niye böyle gitmiyor ya? 106-107 yürüyor anca.
Allah Allah. Ben bu size dediğim Axor modunu inceledim. İncelediğimde şöyle bir şey vardı. Ağır vites, seri vites olayı vardı. O bence oyunun tüm tırlarında olmalı. Çünkü ne kadar ağır olsa veya seri olsa yani tır bence o kadar iyi hızlanıyor. Mesela şu an çekmiyor neredeyse. Ben ağır moda almıştım veya seri moda. Hani çekerdi yani tahminimce. Şöyle sol şeridi boşaltalım. Ama çekmemesine rağmen sol şeridi boşaltıp gidiyoruz. Oradan da bir makas attık. Birazdan kendimizi haber kanallarında görürüz. Şöyle de bir geçelim o zaman. Bir selektör show. Yani dayı sol şeridi anana mı rezerv ettin? Ne yaptın? Bir de polis ya. Oyundaki NPC'lere de sövmezsin be. Ben şöyle bir daha geçeyim. Hatta şöyle bir daha geçeyim. Ondan sonra sağa gireyim. Şöyle basalım bakalım. Sen sağa girmiyorsun inşallah dedim ve girmedi. Bu tır yine bayıldı ya. Neyse arkadaşlar, tırımız bayıla kalka. Şöyle gelen yok. Bayıla kalka gidiyoruz hadi. Son 23 kilometremiz. Hatta 20 diyelim biz buna. Yani birkaç bölüme tırımızı almış oluruz. Veya da almamış da olabiliriz. Çünkü modifiye yapacak kadar paramız olsun istiyorum. Hani siz yorumlara yazın yine de. Belki de almamış oluruz. Ta 10. bölümde veya 15. bölümde de almış oluruz tırımızı. Hiçbir belli olmaz derken giriyorduk az daha. Ama gaz kesmek yok. Basıyoruz ki ta ileride trafik tıkanana kadar. Oğlum ters şeritte gidiyormuşuz la. Daha şimdi fark ettim. Gelen yok değil ki. Nereden gireceğiz? Şuradan girelim. İyi durduk. Evet, çok iyi durduk. Şu an balata kokusu geldi. Resmen. Lan bu yük buraya mıydı? Evet, buraya. Bir an harita çok değişik gösterdi. Oğlum bu yükümüz olduğuna emin miyiz?
Benim bildiğim şu sağda bir şirkete mi bırakacaktık? Öyle bir şey vardı, evet, şu sağda bir yere bırakacağız. Ha, buraya güncelleme gelmiş o zaman. Ben bildiğim şurada bir sağda bir yer vardı. Şu dosyaların olduğu yerde burası yoktu. Veya da ben yanlış hatırlıyorum. Başka bir yerle karıştırdım. %90 başka bir yerle karıştırdım ben arkadaşlar. Olabilir ya. Şöyle hemen tırımızı da duralım. Şöyle stop edelim. Kontağımızı kapatalım. Şöyle sonuçları hemen göster diyelim. Kısaca bir özet geçeyim. Yani 3800 euro vermiş. Hasassızlıktan para kesmemiş. Şöyle devam diyelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.